Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle Bobby'yi gördük. Bakın şimdi.
İkinci defa gördük. İkinci videomuz.
Arkadaşlar bir görmüyoruz bir görüyoruz.
Arkadaşlar baba. Aa, Bobby.
Arkadaşlar bakın Bobby oyunda.
Bobby oyunda.
Bobby oyunda. Bobby oyunda.
Çıktı arkadaşlar. Aa, bu da.
Bobby oyunda. Bobby oyunda. Bobby oyunda. Ah! Bobby oyunda. Bobby oyunda. Bobby oyunda.
Bobby
Bobby oyunda. Bobby oyunda. Bobby. Ah. Bobby oyunda.
O benim babim.
Benim babim. Gidin şuraya. Anasını.
Bobby.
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 Bobby'yi ben sürük.
Kaçın.
<laughs> Tam oraya koymuş.
Bobby.
Bobby. <laughs> Bobby oyunda.
Baba artık kalkamıyor bir saat. <laughs> Arkadaşlar bebeği bir türlü kalkamıyor.
Arkadaşlar Bobby oyunda. Bobby oyunda.
Öpüşüyorlar lan bunlar.
Kaçın.
<laughs> Oh, kaç adam kaç.
Aa, Bobby nereye gitti?
Bobby uçtu.
Arkadaşlar Bobby uçtu.
Benim adım
Arkadaşlar. Bobby'ye izin vermem trollememin. Ana.
Kaçın anam kaçın.
Ah. Bobby oyunda. Bobby oyunda.
Kaç anam kaç.
Bobby oyunda. Ah!
Bobby gitti.
Bobby. Emir bekle. Emir bekle, acıcık dursun.
Kaç anam.
Bobby oyunda.
Kaç anam kaç. Biz sana nasıl troller yapacağız?
Bobby gel.
Kaç.
Arkadaşlar Bobby'ye bakın.
Yapmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar bugün burada olsun. Video yarın görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bitti. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Emir'in kanalına da benimkine de abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar şu an bitti. Bu arada like atmayı unutmayın.